Bu kasette dinleyeceğiniz konuşmalar dün gece Ziya Yılmaz'la benim aramda yaşandı. Herkesin dinlemesini rica ediyorum. Bu yaptığınız bizzat namussuzluk. Adaylıktan çekilmem için karımı bir adamla bir yatağa sokup kaydedip ondan sonra şantaj yapıyorsunuz.
Ben mi senin karını yatağa soktum? Bana bak Sami! Kendini baronluğa layık görüyorsun. Her şeyi bildiğini zannediyorsun. Bütün dünyaya hükmettiğini düşünüyorsun. Evinin içinde ne olduğunu bile bilmiyorsun. Sen kim, baron olmak kim?
Bu kaseti hiçbir yerde yayınlayamazsın Ziya Bey. Buna gücün yetmez.
Bütün sokaklara afiş yaptırırım Samuel. Benimle oyun oynama. Seni 7 kat yerin altına gömerim.
Benden ne istiyorsun?
Yarın konseyde baronluktan lehime çekildiğini söyleyeceksin.